Yoldan çıkmayın sakın. Işıklarda gelip camı silen dayılar gibi.
Böyle bir fotoğraf alsaydık.
<laughs>
Ben olayı anladım. Çağdaş müzik dinliyor. O yüzden gittik oraya.
O tamamen dünyanın yuvarlak oluşuyla alakalı.
Harbi soktuk sen de.
Kime bağlandım lan ben?
Çağdaş'a.
<laughs> Niye bağlanıyorsun oğlum bana?
Ben bağlamam ama sen bana bağlan. Benim bağlamam problemim var zaten.
Saat 1. Saat 1.
Evet, gidelim öyle.
Gerek yok.
He. Bendesin hacı. <laughs> Bağlanmışsın, nasıl bağlandım bilmiyorum. Dalmışım bana. Devam et. Dur.
Baby, you got a bright future behind you.
Treat you better.
Bless them and there ain't no stress in this one is straight for the girl them.
We don't have to worry about nothing. We got the fire, and we burning one hell of a something.
And you could tell me if I'm off, but I see it on your face when you say that he's the one that you want. And you're spending all your time in this wrong situation, and anytime you want it to stop.
Gonna wear that dress you like, skin tight. Do my hair up real, real nice, and syncopate my skin to your heart beating. I'm tired of being oh, there it goes. I said too much, it overflowed. Why do I always spill?
Every time that you get undressed, I hear symphonies in my head.
You can stand under my umbrella, Ella, Ella, eh, eh, eh. Under my umbrella, Ella, Ella, eh, eh, eh.
You set me free.
Let me live that fantasy.
Maybe we found love right where we are.
I had a dream, we were Back to 17, summer nights and the libertines, never growing up.
We're like diamonds in the sky. You're a shooting star I see, a vision of ecstasy. When you hold me, I'm alive.
You talking money, need a hearing aid. You talking about me, I don't see a shade. Switch on my side, I take any lane. I switch on my core if I kill any pain.
Your life ain't gonna be nothing like my life. You're gonna grow and have a good life. I'm gonna do what I got to do.
If I got locked away and we lost it all today, tell me honestly, would you still love me the same?
Devam.
Nereye? Rolling mi atıyoruz?
Ne?
Rolling mi atıyoruz?
Yok, gözlemecilere abi saat 1:30 zaten.
Tamam.
Bir şeyler yiyelim artık. Çok acıktım ben ya.
Yiyelim.
Gidiyorum. Gözlemeciler, gözlemeciler. Devam.
Ben ne diyorum?
Ha? Çekiyorum.
Savaş muhabiri gibisin. Çekiyor.
Evet abi.
Ben de çekiyorum.
Yoldan uçuşumuzu çek. <laughs> Estağfurullah.
Çekiyor mu?
Çıkalım. Çıkalım abi. Hadi. Tamam, serbest. Hakikaten ya.
Sürpriz yok.
Arka bahçemiz vardı.
Ya. <laughs> Çağdaş'ım C22 asfalt sever.
Aynen lan orada. Peki orada Arif'in surat nasıl?
Şimdi bir
Çok mutlu.
Arif orada kaydırıyor.
o zaman bir mevzuya girelim ya. Ne oldu hayırdır ya? Seni kamera kayıtta değil mi orada? O görüntüleri bana bir yolla abi. Onu bir koyalım. Ne oldu orada? Bir ufaktan bir <laughs> üç
Olur inşallah.
Abi
kişiyi arkandan sürükledin ama.
şey söyleyeceğim. Biz arkadaşla konuşuyorduk. Dedi ki buralarda çok güzel yatırımlık arsalar var.
He.
Anıl dedi ki nerede? Ona Çağdaş'ı takip et.
Buna göster.
Sonra bizi gezdirdi arsa arsa.
Ama şimdi o motorumun Karadeniz'de araziye çıkmasından dolayı bir arazi özlemi duyuyor motor.
Biraz gezdik girdik. <laughs> Biliyor.
He. Diyorsun bir araziye gireyim dedin yine.
Hani naked road ama bir araziye gidesim geldi. Oradan baktım Anıl kardeşim beni yalnız bırakmadı. <laughs> O da benim var.
Oğlum birden mi karar verdin? Önceden konuşup girseydik sorun yoktu. <laughs>
Vallahi hero olsaydı biz devam ederdik.
Aniden gireceğini söyleseydim. Güzel gittik ama.
Vallahi iyiydi.
Allah'tan kazasız belasız orada bir sıkıntı olmadan
İyi kurtardık. İyi kurtardık ya o
Ya
kurtardı.
freni.
herkes güzel frenaj yaptı. Panik yapan olmadı çıktıktan sonra.
Ben frene basmadım orada.
O yolun devamı neydi?
O yolun devamı
Devam aşağı.
Devamı yok.
yoktu.
Yoktu değil mi?
Devam aşağı.
İşte o son limite Anıl gitti.
Anıl gitti. Ben gene
Oradan sonrasını giden
Bir ara bir
kırıldım.
anlatamıyor zaten.
arka bir böyle bir sanki.
Fren yaptım artık, yol bitti.
Evet.
Ben gene sağa doğru kırıldım orada. O Anıl baktım gidiyor.
Orada
Bir de bana bakıyor böyle. Ne yapıyorsun diyor.
Hayır bir de orada ABS devreye girince hiç durmaz yani.
Aynen.
Tır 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 gidersin.
Gidiyor gidiyor.
Hızlı dedim ya virajın hani hem yokuş çıkıp hem de virajın sola dönmesi beni şaşırttı.
Ya.
ya oradaki şey yolu
Orada tabela var mıydı?
Tabela yok.
Tabela yok. Ya şöyle geçtikten sonra tabela var ha.
Ha.
Dubai yok.
<laughs> Tabela yok.
Tabela yok.
<laughs> Tabela yok, bir şey yok.
Oraya girilmez diye koysana ya. Değil mi?
Ya oradaki sıkıntı tabii böyle yokuşa çıkar çıkmaz böyle sola doğru dönüş yapıyor.
Hepten girelim.
O biraz sıkıntı.
Ya bir de virajı görmüyorsun orada.
Aynen viraj gözükmüyor orada.
Ha, oraya en mantıklısı bir tane ağaç dikmek. Dikeceksin ağacı.
Değil mi? Ağaca girme.
Ha,
<laughs>
Girecek.
Aynen.
ağaca gireceksin.
Yolu yok, anlarsın herhalde. O ağacın içinden geçmeyeceğine göre.
Mantıklı.
Neyse Allah'tan tabii ki buyurun.
Söz hakkı alabilir miyim? Parmağımı kaldırdım çok saygılı bir öğrenci olarak. Ben biraz gerildim gelirken. Yalan yok. Şile'den girdik İmrendere'den. Abi günlük güneşlik dönüyorsun. Bir anda böyle hava kararıyor. Ağaçlar şey var. Yer böyle tamamen su. Öyle olunca Anıl baktım zaten Anıl fren kullanmıyor genel olarak.
Bayağı ıslaktı.
Arkasında Efe güzeldi. Aynı benim böyle frenlediğim yerlerde fren yapıyor. Dedim ki ben Efe'ye göre gideyim. Ondan sonra Efe'ye göre gidiyorum. Tamam güzel gidiyoruz. Bu sefer de kafamda hep şeyler var. Anıl burada niye frene basmıyor diye. Bir iki yerde frene basmadım. Ondan sonra dedim ki Anıl Azrail'le gene muhabbet ediyormuş muhtemelen. Biraz yavaşlayayım.
Sonra işte biraz daha böyle temkinli süre süre şey yaptık. Gittik geldik ama darlık gibi olmadı.
O önden rehberlik yaptı Intercom'dan bana sürekli brief veriyordu. İşte yok yer ıslak değil, o çıkışı böyle falan.
Aynen.
Ben gönül rahatlığıyla gittim.
Kimler bağlı? Siz üçünüz bağlı mısınız?
Ya işte
Tabii biz ikimiz bağlıydık.
Bizim klasik internet abi. Ben kendime bağlıydım.
Sen tek misin? Biz de beraber.
Intercom'un önemini bir kez daha anladığımız bir sürüştü.
Evet, intercom bağlantısı.
Ha mesela çok eğlenceli oluyordu Çağdaş orada biz giderken.
Hepimiz birbirimize bağlı olsaydık.
Ama biz telepatik olarak seninle anlaştık orada ya.
Telepatik <laughs> ben seviyordum.
Abi. Allah'tan gideceğimiz yer varmış.
Vardır.
Hani yani.
Evet, bir anda bitseydi o yol sıkıntı olurdu.
Ben ondan paniklemedim. Eğer orada bir anda kesilseydi ben paniklerdim muhtemelen.
Hayır bir de benim kaldığım yer bataklık. Bir durdum, motoru çıkartamadım.
Benim değil, ben kuruya kaldım. Pati attım orada.
<laughs> Lastik boşa dönüyor zaten lastik. Hayatında öyle şey mi görmüş, zemin mi görmüş garibim. <laughs>
Ancak
Benim
Sen üçüncü motor muydun orada?
evet, üçtü.
üçüncü.
Sen üçtün.
Dedim baktım ikisi
Efe...
Çağdaş bir, ben iki.
girdi, ben dedim üçlü olsun güçlü olsun dedim.
Ha.
Ben de <laughs> yerine gittim yani.
Aynen, senin arkanda ben vardım.
Yok abi o virajda zaten kaçırdığın anda
O viraj kötü viraj ya.
Ama dip dibe olsaydık, yani tam dip dibe olsaydık ya böyle dip dibe girerdik.
Hep beraber giderdik.
Hani birisi de bir fren yaparsa labut olurduk.
Ya aslında ben ilk başta fren yapmamamın sebebi de o da. Arkamdan da muhtemelen biri gelir diye de onu da düşündüm. Dedim biri gelirse tam dibimde.
Ben senin geleceğini kestim. Ben dedim siz kurtarmışsınızdır diye düşündüm.
Oğlum ben
Yok abi.
<laughs> Hep beraber.
bakış zaten şey oldu, bir sana doğru baktım ben mesela. Dedim Çağdaş'a bir şey oldu mu? Anıl da girdi, duble oldu orada bende.
Oğlum sen o kadar kararlı düz gittin ki.
Aynen.
Sanki yol orası.
Yolu var sandık.
Ben yolda,
Yani hiç tereddüt etmedin yani.
Kestirmeyi biliyor.
ben sana bir şey diyeyim mi? Bak ben arkadan yolda toz var zannettim. Aa dedim burası tozluymuş. Yavaşladım önden. Yoksa ben de girerdim oraya büyük ihtimal. Ben dedim tozlu motor çamur olmasın.
Hayır ben şimdi dikeldim ya.
<laughs>
Hani onu gördüm oraya, tamam dedim. Ya kurtaramam çünkü kurtarsam düşeceğim. Dedim düz gideyim o zaman.
Ama sana bir şey söyleyeyim mi? Çok iyi dikeliyorsun.
Teşekkür ederim.
Vallahi bu işi biliyorsun sen.
Hayır ben bir ara şey böyle scrambler tarzı bir sürüş.
Oo.
Biraz offroad, biraz <laughs> oradan geçip devam edeceğiz falan bir fikri bir geldi yani.
Transanatolya.
Baktım olmadı.
Hero olsa giderdim.
Yürü olsa dümdüz ben geçer giderdim orada.
Vallahi giderdim.
Hero olsa böyle bir risk sıkıntı olmazdı.
Bak o virajlarda şeylerde de hep dedim ki ulan şimdi şurada Hero'm olsaydı İznik'teki gibi yata yata giderdik vallahi.
Kaçırdığım yerde düz.
Ha.
Hero candır ya.
Hero kral oğlum, hepiniz bir gün Hero alacaksınız, ben diyeyim size.
Alabilirim.
Hayırlısı.
Bak seneye uzun yola gideceğiz. Gerçi adam şey diyor. Şöyle bir İzmir otobanında gazlayalım edelim diyor. Bilmiyor ki biz de Hero ile gidiyoruz. Biz hep gazlıyoruz zaten 131.
Redline'e.
Full dip gaz.
Ha.
O zaman yolda tekrar görüşürüz.
AC ile. Görüşelim.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away.
As you fade away.
Yeah, I'm about to fade away. 'Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me.